Evet, bu videonun ismi bu ampermetrenin bağlandığı yer neresi? Şimdi bakalım sorumuza. Elimizde dirençler var. 3, 3, 3 ve 6 ohm değerinde ampermetremiz var. 15 volt değerinde bir pile bağlanmış, bir üretece bağlanmış. Ampermetrenin gösterdiği değerin ne kadar olduğunu bize soruyor bu soru. Şimdi buradan öncelikle biz bu devreyi daha basit hale çevireceğiz. Bakalım nasıl yapacağız. Diyeceğiz ki gelen eski videolarımızdan hatırladığımız şekliyle amacımız zaten bu taraftan girip bu tarafa gitmek. Öyleyse şuradan geldiğim zaman bakacağım önümde şurada bir direnç var. Ne diyorduk? Boş tel varsa boş telden, boş tel yoksa hepsinden geçmek zorunda diyorduk. Buradan geldik, buraya geldi. Daha sonra geriye çıkıyorum. Acaba boş tel var mı diye merak ediyorum. Şuraya gidiyorum ve görüyorum ki boş tel yok. Boş tel olmadığını görünce hemen bunları çizmeye başlıyorum. Geliyoruz. Şöyle bir tane üstte 3 ohmluk direncim var. Altta bir tane 3 ohmluk direncim var. Şöyle. Evet. Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne diyorduk? Boş tel varsa boş telden, boş tel yoksa hepsine uğramak zorunda. Şuradan geçiyorum. Şuradan şöyle giderken şunu hatırlıyorum. Ampermetre nasıl görünüyordu devrede? Boş tel olarak görünüyordu. Öyleyse şuradan boş tel üzerinden gider diyorum. Yani 3 ohmluk direnç pile ulaşır. 3 ohmluk direnç şöyle gelir ve pile ulaşır diyoruz. Tamam. Şimdi şurada kalmıştık. Buradan geçtik direnci. Bakıyorum buradan böyle gidiyorum. Boş tel yok. Geriye geliyorum. Buradan gidiyorum. Boş tel burada yok. O zaman diyorum ki başka da gideceğim yer kalmadığı için çiziyorum. Sonra diyorum üçlük direnç 3'e ve 6'ya ayrılır. Üçlük direnç 3'e ve 6'ya ayrılır. Sonra bakıyorum. 3'ten geçtim. Boş tel var. Çünkü ampermetre nasıl davranıyor? Boş tel gibi davranıyor. Buradan boş tel üzerinden gitti. Şu 3 gitti. Öyleyse diyorum. Şöyle gitsin bu. Ondan sonra 6'yı geçince şuradan o da bu boş tel üzerinden gidiyor. Öyleyse diyorum. 6'da gidiyorsa biraz önceki 3'e peşine takılsın gitsin diyorum. Şimdi devremizi bu hale çevirdikten sonra konunun başlığına odaklanıyorum. Bu ampermetrenin bağlandığı yer neresi? Şimdi çocuklar bazen devreyi daha basit hale çevirdiğinizde ampermetrenin bulunduğu kabloyu, teli tamamen yok etmiş olabiliriz. Bazen, her zaman değil. Bu soruda öyle. Dolayısıyla burada ampermetreyi bağlayabileceğimiz bir yeri göstermek zor, imkansız. O yüzden şimdi buradan sonra ne yapacağımızı anlatacağım şimdi size. Bu arada pilimiz de ne kadardı? 15 voltluk bir pildi. Hadi önce şurasının eşdeğerini bulalım. Nasıl buluyorduk? Çarpımlarının toplamlarının oranı 18 bölü 9'dan 2.
Dolayısıyla şurası 2'ymiş. Yanında da 3 olduğu için ne yapar burası? 5 yapar. Yani devreyi şöyle 3 ohmluk direnç aşağıya da şurası 2 yaptığı için 3 2 daha 5 ohmluk direnç gibi düşünebiliriz. Şu şekilde bağladık. Şöyle birleştirdik. Şimdi burada buranın eşdeğer direncini bulmak gereksizdir. Anlatayım. Şimdi bakın. Yine daha önceki videolarımızda göstermiştim. Şu elimi şöyle voltmetre gibi çizecek olursam elime şu şekilde. Şuraya bağladığım zaman voltmetreyi 15 volt gösterir. Öyleyse elimi kaldırmadan şuraya gidersem burayı da 15 volt gösterir. Öyleyse burası 15 voltsa klasik formülümüz olan V eşittir I çarpı R'den 15 eşittir I çarpı direncimiz de 5. Demek ki buradan geçen akım 15 bölü 5'ten 3 amper yapar. Şuradan geçen akım 3 amper yapar. Peki tekrar başa döndüm. Şuraya bağladım voltmetreyi. Voltmetremiz burası kaç volt? 15. O zaman burası da 15. Bağlantı kablolarının üzerinden şöyle gidersem bu gidiş sırasında hiçbir şeyle karşılaşmadığım için burasının da 15 volt olduğunu anlıyorum. O zaman 15 eşittir diyorum. I çarpı direnci de 3 olduğu için 15'i 3'e böldüm. Buradan geçen akım da 5 amperdir diyorum. Yani şurası da 5 amperdir diyorum. Sonra buradan sonra bunu bir üste aktarıyorum. Alttan geçen akım 3 amper, üstten geçen akım da 5 amperdir diyorum. Sonra buradan 3 amperi 3'e 6 oranında paylaştıracağız. Nasıl yapıyorduk bunu? Bakalım. Üçlük dirençle altılık dirence şuradan gelen 3 amperlik akımı paylaştıracağız. 3 amper. Bunlar birisi diğerinin iki katı ve ters orantılı olduğu için az olandan çok geçecek. Yani 2K'ya K geçecek. Yani 3K 3 amper. Demek ki K 1 amper. O zaman alttakinden 1 amper geçer. Üsttekinden de 2 amper geçer diyoruz. Şimdi ondan sonra bunu bulunca sorumuza geliyoruz. Bakalım şuraya bir daha basitçe çizmeye çalışayım. Şurada bir direncimiz vardı. Şurada bir tane, şurada bir tane, şurada bir tane. Şurası da 15 voltluk bir pilimizdi. Bu arada 5 ile 3'ten dolayı ana koldan geçen akımın da 8 amper olduğunu anlıyorum. Şimdi hemen devremizi hatırlayalım. 3, şurası 3, şurası 3, şurası 3, şurası 6. Ana koldan 8 amper geçtiğini anladık. 8 amper. Şu 3'ten 3 amper. Diğer 3'ten 5 amper, 5 amper. Şuradan geldim. Şurası hala 5 amper. 3 amperlik akım şurada 2'ye ayrıldı. 2 ampere 1 amper olarak. 2 ampere 1 amper. Şimdi şurası ana kol olduğu için 8 amper olacak. Öyleyse burası 1 amperse demek ki şuradan gelen akım 7 amperdir diyorum. Sonradan da yine de kontrol edeyim diyorum. Şuradan 2 geliyorsa şuradan da 5 geliyorsa toplamı 7 amper yapar. Ampermetre de burada olduğuna göre demek ki diyorum buradaki ampermetreden geçen akım 7 amperdir diyorum.